Yedir ha elinde. Ha.
Çıkar kızım cebinden. Çıkar cebinden yemleri.
Cebinden çıkar annem. Beklesene mi kayın?
Çıkar kızım cebinden yemleri.
AliyeFlin. Baksana bir kızım. Şu Nazlı'ya da ver, Nazlı'ya. Buraya, bu tarafa dön. Ha, Nazlı'ya da ver. Ver ya. Ha. Horoza da ver. Dön bu tarafa. Ha, onlara da ver. Dön bu tarafa. Bak bana bak. Bana bak, bana bana bana. Dedeciğim. Ha? İyi misin?
Tutamadım beni.
Horozu, horozu tut. Tut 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 tut. Yem ver, cebinden yem ver. Ha? Yönü sana gelmiyor ki. Bak kızım bak. Dedeciğim.
Tutamıyorum.
Tutamıyor mu? Tut tut tut. Yem kaldı mı cebinde? Yem ver.
Tutamıyorum.
Yem ver, yem yem yem. Yem ver de gelsinler. Ha? Ye. Ver kızım yem. Ver ona da ver. Tut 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 tut. Ver yemi tut.
Tutamadım.
Tutamadın mı kızım?
Ne vuruyor? Ne vuruyor? Dönüyor. Halan. Ne diyor halan?
Hadi kuşu koca horozu tut hadi. Koca horozu tut.
Ne?
Tut onu hadi. Yürü. Tamam gel gel hadi gel.
Dönüyor. Dönüyor. Dede. Yeni koku yap. Yeni koku yap. Oh, tutamadım.
<clears throat> Tamam hadi yem ver yem ver.
Ama tuttu.